Evet, bugün e, ikinci dereceden diferansiyel, lineer diferansiyel denklemlerin seri çözümlerine bakacağız. Ama önce power seri, ana fikir şu olacak aslında. E, e, bizim vereceğimiz denklemin normalde sabit çarpanları olan denklemleri çözmek için homojen denklemler yoluyla bunu çözüyorduk. Bunları anlattık zaten. Daha genellerini de anlattık. Ama e, çarpanlar sabit olmaz da değişken olursa o zaman e, normal e, elementary fonksiyonların dışına çıkmamız gerekiyor kalkülüsün. Bunun için de Power Series yöntemini kullanacağız. Power Series'deki yöntem aslında belirsiz katsayılar yöntemiyle be- bağlı, benzer. E, diferansiyel denklemin bir Power Series çözümü olacağını varsayıyoruz. Sonra da bu Power Series'in e, katsayılarını belirlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir Power Series çözümü var gibi yapıyoruz. Türevini alıyoruz vesaire yerine koyuyoruz. Sonra da katsayıları belirliyoruz. Katsayı belirledikten sonra tabii bu Power Series'in nasıl bir Power Series olduğunu genel denklemi de bulmak lazım. Orada da zaten başka noktalara gideceğiz. Onu da zaten ikinci kısımda görüyor olacağız. Şimdi önce Power Series'in bir review'unu yapalım. Power Series neydi, ne değildi? Onu görelim. Ee, Buradan ilerleyelim. Şimdi İlk kısımda beş nokta birde onu yapacağız. Ee, öncelikle böyle bir power serimiz var. A n x eksi x sıfır üzeri n. Bu x noktasında yakınsar eğer m limit sonsuza giderken bu e, o x için geçerli ise. X eşittir x sıfır için bu seri kesinlikle yakınsar. Bütün x'ler için yakın sayabilir veya bazı x'ler için yakınsayıp bazı x'ler için yakınsamayabilir. E, A n x eksi x sıfır üzeri n e, absolut olarak, mutlak olarak x noktasında yakınsar diyoruz. Eğer A n x eksi x üzeri e, x sıfır üzeri n toplam ama mutlak toplam eğer bu toplama eşitse. Böyle bir durumda yakınsadığını söylüyoruz. E, bu o, serinin absolut olarak yakınsadığını e, gösterirsek bu durumda power series'de gene absolut olarak yakınsar ama tersi e, geçerli değil. Dolayısıyla power series'in e, yakınsadığını e, gösterirsek oradan da e, absolut olarak göster e, yakınsadığını gösterirsek gerçek seride yakınsadığını göstermiş oluyoruz. Şimdi aslında yakınsamak için önemli bir başka test de gene hatırlarsak Kalkulus iki dersinden işte e, serinin n artı birinci elemanını koyuyoruz. Serinin n'inci elemanını koyuyoruz. Birbirlerinin oranını alıyoruz. Bunlara ratio test deniliyordu hatırlarsak. Bunların oranını aldığınız zaman ne oluyor? X eksi x sıfır çarpı limit n sonsuza kadar giderken a n artı bir bölü a n. Bu da zaten x eksi x sıfır çarpı L oluyor.
Şimdi eğer bu power series absolutely converge ediyor. Eğer x eksi x sıfır çarpı l küçüktür bir ise, diverge ediyor x eksi x sıfır çarpı l büyüktür bir ise, x eksi x sıfır çarpı l eşittir bir ise bu te, e, ratio test e, test sonuç alamıyoruz. Şimdi bakalım, bu örnekle başlayalım. Şu eksi bir üzeri n artı bir çarpı n çarpı x eksi iki converge eder mi? Önce absolute e, convergence testini yapıyoruz. Dolayısıyla bunu absolute aldığımız zaman n artı biri koyuyoruz yerine. Buraya da n'i koyuyoruz. Sonuç x eksi iki dışarı çıkıyor absolute olarak. Limit n artı bir bölü n e, n sonsuza giderken. N sonsuza giderken limit n artı bir bölü n birdir. Dolayısıyla x eksi iki oluyor. Dolayısıyla x eksi iki birden küçükse kesinlikle converge eder. Bu da x eksi iki küçüktür bir demek mutlak değer x bir ile üç arasındayken. X eksi iki büyüktür bir iken bu da demektir ki bir ile üç dışı aralığı dışındakilerde kesinlikle diverge eder. bir ve üç aralığı için e, her iki terim için e, diverge eder çünkü n'inci terim neye yakınsamıyor? E, son sıfıra yakınsamıyor. Çünkü buraya bir ya da üç koyarsak burası bir üzeri n oluyor. Dolayısıyla e, o da e, sıfıra yakınsamıyor. Evet, başka bir e, bilgi. Eğer power series a n x eksi x sıfır üzeri n x bir noktasında converge ederse bütün bu durum içinde converge eder. Absolutely veya bu noktada diverge ederse burada da diverge eder. Tipik power serileri için öyle bir rho serisi, rho sayısı vardır ki buna e, yakınsama çarç e, yarıçapı diyoruz. E, bu x eksi x sıfır küçüktür rho iken e, yakınsar. X eksi x sıfır büyüktür rho iken ıraksar. E, bu interval'a yakınsama e, interval aralığı adı veriyoruz. İşte burada burada e, absolute converge ediyor. Bu tarafla da diverge ettiğini görüyoruz. Şimdi mesela şununkini e, gösterin diyor. X artı bir üzeri n bölü n çarpı iki. Gene e, n artı bir bölü n yapacağız. X artı bir üzeri n artı bir e, bölü n artı bir çarpı iki üzeri n artı bir. Bunu da tersine böleceğim zaman n çarpı iki üzeri n x artı bir üzeri n. Böldüğümüz zaman burası x artı bir bölü iki çıkacak. Bu tarafta da limit n n bölü n artı bir. Bu da gene bir. Dolayısıyla x artı bir bölü iki oluyor. X artı bir bölü iki tabi gene absolut değerlerde küçüktür iki demek. Eksi üç ile bir arasında converge etti demek. Bu durumda yarıçap iki oluyor. Çünkü uzunluk dört olduğu için. Bir noktasında bu seri e, şuna dönüşüyor. bir koyarsanız. E, iki üzeri n bölü iki üzeri n bir bölü n kalır. Bu diverge eder. Eksi üç üzeri n'de de buna dönüşür. E, bu da alternating harmonic seri. Bunun converge ettiğini biliyoruz. Ama absolute olarak converge etmediğini biliyoruz.
Başka bir örnek, iki seri toplanabilir terimsel olarak. Ee, gene aynı şekilde seri x eksi x sıfır küçüktür rho'da converge eder. İki seri çarpılabilir bu şekilde. Ee, seri e, x eksi x sıfır küçüktür rho iken converge eder, yakınsar. Bölünebilir. Bu şekilde ilerliyoruz. sekiz. F fonksiyonu sürekli ve bütün e, seviyeler için derivativi vardır. X eksi x sıfır küçüktür rho için. Onun dışında e, f f e, terim olarak bunu ne yapabiliriz? Türevini alabiliriz. Alırsak türevini ne çıkacak? A bir artı iki A iki x eksi x sıfır n çarpı bu ve genel terimi bu olacak. İkinci türevi bu. Bu şekilde diğer türevlerini hesaplayabiliriz. A'ncı terimin karşılığı nedir? N'inci dereceden türev x sıfır bölü n faktöriyel. Bu seriye Taylor serisi diyoruz. X eşittir x sıfır noktası için. Bu iki seri birbirinin aynısıdır diyoruz. Eğer bütün e, n'ler için a n eşittir b n ise. E, ve fonksiyonun bir Taylor serisi expansion'ı vardır diyoruz. Bu şekilde bir özellik varsa. F'in n'inci dereceden türevinden bahsediyoruz. Bu da analitik olarak rho diye de bir e, fonksiyonumuz varsa. Onların dışında bazen serilerde operasyon yapmak için indeks değiştirmek isteyebiliriz. Ee, dolayısıyla mesela atıyorum burada n yerine j de yazabilirdik. Gördüğümüz gibi n yerine j yazmamızın bir farkı yok. Ama başka türlü olursa mesela şimdi example üçte göreceğiz. N eşittir ikiden sonsuza kadar a n xn terimi n sıfırdan olsun diye başlatırsak ne olacağız? M yerine n eksi iki yazacağız. M yerine n eksi iki yazdığımızda n m artı iki olacak. Dolayısıyla m artı iki eşittir iki olacak. Bu durumda m artı iki eşittir ikiden m sıfır olur. Dolayısıyla burası da A M artı iki, X M artı iki olur. Burada gördüğümüz gibi. Bu terimleri yazdığımızda aslında bu ikisinin aynı olduğunu görebiliyoruz. Yani buradaki indeksi iki düşürdüğümüz zaman bütün indeksleri iki arttırmış oluyoruz. Burada da gene var. Mesela e, bu seriyi açık yazın diyor. Gene indeksi iki azaltırsak bu tarafı iki azalttığımızda bunları iki arttıracağız. Yani burası n artı dört, burası n artı üç, burası n artı iki, burası da n olacak. Dolayısıyla iki azalttığımızda orayı iki arttırıyoruz. Burada da x e, r artı n'i e, alsın diyoruz. X kareyi e, içine alıyoruz bunu. X kareyi. X r e, artı n artı bir gibi. Sonra indeksi shift ediyoruz. Yani N'i birden başlatıyoruz. N'i birden başlatırsak bu bir artacak. Dolayısıyla n bir azalacak. Dolayısıyla r artı n eksi bir üzeri r artı n olacak. Ee, bunun buna eşit olduğunu düşünürsek coefficientlar hakkında neler söyleyebiliriz? Bundan bahsediyor. N eşittir birden. Ee, dolayısıyla bunu n eşittir sıfıra e, indirirsek bir azalttık. Bunları bir arttırdık. Ee, n artı bir, a n artı bir, xn vesaire. Bu durumda n artı bir, a n artı bir eşittir a n olur. Veya a n artı bir de a n bölü n artı bir olur. Bu durumda ardışık olarak bunları yaparsak e, A bir eşittir A sıfır. A iki eşittir A bir, o da eşittir A sıfır bölü iki. A üç eşittir A iki bölü A üç. A sıfır bölü üç faktöriyel. Bu durumda A N de A sıfır bölü n faktöriyel olur. Bunu da bu şekilde yazdığımız zaman A N eşittir A sıfır bölü n faktöriyel xn. Bunu da bu şekilde açtığımızda sonuçta A sıfır e üzeri x olur. Yani x üzeri n bölü n faktöriyelin toplamının e üzeri x olduğunu tabii hatırlamamız lazım. Evet, bu şekilde e, seri toplamı da tekrarlamış olduk. İkinci kısımda e, denklem çözümüyle ilgili olan kısımları yapacağız.